Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Yasak Elma dizisinden fotolarını bir araya toplayarak sizler için sunuyorum. Kumru'nun yalanları Caner'i şüphelendirir. Yıldız ve Ender ve Doğan'la uğraşmaya devam eder. Ender Zeynep ve Engin'in nişanlanmasının yalan olduğunu ispat edecektir. Şimdilik benden bu kadar. Yasak Elma dizisini sevenler bu kanala abone olarak tez tez bunların açıklamasını isteyenler kanala abone olarak hem bana hem kendinize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.